Meşhum bir çiğdem, toprak asabiyken, yağmurla aran iyiyken yetişir sana konudan çıkmadan yöresel borazan çalan palamutlar. Kördüğüm kravatlar, kamuslar, ritüel kokan serenatlar. Kusura bakma, odun değilim, seni dinlemeye mecbur değilim. Kafana takma, komedinin üstündeki para senin pirin. Köleler gazetelere, bebeler gölgelere, sobeler kış güneşin seni girmişken kısır döngülere. Sonra sonra bul, saatini kur, git hakkını arayanın kafasına vur. Deneyime bak, galeyanı bol, çürüyenin bile gidip mezarına dur. Tefrika mal kabul ambalaj kisvesi kambura oynatır mastika hissesi seçkin. Fıtrata sustalı menfezi kağıt ol, kapını çalarız 1000 euro dol. Mayday, trajedi birthday, bana tadı kaçak sana gelir Earl Grey. Hip hop altımda Harley Quinn, uzun ince bir yolda one way one way. Silkelenen gururun düştü içinde ne varsa, iki yakasında durur bir araya gelmeyen ne kadar yazı varsa. Nedenine yaver olur, sonucuna katlanan varsa, değerine talip olur ne kadar beş para etmez lavuk varsa.
Bize de lolo mu rastgele, paniğe kapılıp anksiyete yaşatan sistemin prospektüsünde yan etki seni boka çeker. Zihinsel engeller rahat safa, meşruya dönüşen fantazi. Bilinçsiz yetişir ergenin kalp atışındaki çıldırtan like sesi. Didaktik değil asortik takımlar rit verir. Yobaz ebeveynin enikleri pek de etik değil. Telaffuzum sana kabus, konumum bok dolu fanus. At gözlüğü rayban, mugo yaylan. Bahset bana damdaki dolunaydan. Yakamaz o renk veren kırmızı kan var. Ceplerim taş dolu elde sapan. Sana ayran bana tam 5 bira. Bana gece kondu sana lüks villa. Bana risk hep hayat sana torpil var. Sen muhafazakar ben malatesta. Bu bir ressam tablosu acı dolu çizgi. Çok şey saklı bu hanede gizli. Kanter içindeyim yok bir çıkış. Beni düşlere terk eden öfkem riskli.
Silkelenen gururun düştü içinde ne varsa, iki yakasında durur bir araya gelmeyen ne kadar yazı varsa. Nedenine yaver olur.